Arkadaşlar herkese merhaba, merhaba ve en kocamanından merhaba. Bugün yine harika bir ürünün kutu açılış videosu ve incelemesiyle Patroncum kanalında sizlerle buluşmaya devam ediyor olacağız. Bugün Monster Notebook markasına ait Pusat Reflex Force oyuncu mouse'unun kutu açılışını ve incelemesini gerçekleştiriyor olacağız. Bu mouse şu ana kadar gördüğünüz tüm mouse'lardan çok farklı. Çünkü bu mouse'un üzerinde bir OLED ekran var ve bu OLED ekrana isterseniz yazı yazabilirsiniz, isterseniz bir görsel atayabilirsiniz, isterseniz de kapalı tutup o ekranda kapalı tutabilirsiniz. Böyle güzellik sunan bir mouse gerçekten çok farklı ve yeni bir özellik katmış. Evet, bu canavar 18.000 DPI özelliği sunuyor. Aynı zamanda özelleştirilebilir RGB aydınlatması, 9 adet programlanabilir tuşu ve birçok özelliğiyle beraber kullanıcısına hitap ediyor. Özellikle dikkat çeken detaylardan bir tanesi 60 milyon tıklama ömrünün olması. Ve ek olarak şunu da iletmek isteriz. Ayarlanabilir klikleri var. Alt tabanında force pointler sayesinde sağ ve sol klikler için ayrı ayrı basım kuvvetini ayarlaması imkan tanıyan bir açıklamayla yer verilmiş. Ergonomik bir tasarımı var. Özellikle büyük el kullanıcıları bu mouse'dan daha iyi performans alacaklardır. Ve çok güzel bir yazılımı var. Bu yazılım sayesinde de isterseniz makro ayarlarınızı oluşturabilirsiniz. İsterseniz RGB aydınlatmanızı, tıklama hızınızı, OLED ekrana neler yapacağınızı her şeyi ayarlayabiliyorsunuz. Çok güzel de tasarlanmış. Evet, onun haricinde alt tabanı çok güzel. Kaydırmaz pedleri gerçekten kolaylık sağlıyor. Bizler mouse'u çok beğendik diyebiliriz. Açıklamalar kısmına linkini bıraktık. Siz de yine linklerden ister teknik özelliklerine bakabilir, ister satın alım yapabilirsiniz. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın, cici cici kalın ve lütfen kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi, paylaşmayı, yorum atmayı falan filan da unutmayın. Hoşça kalın.